Allah Allah, Cem Yılmaz'ın bu şey arabası değil mi? Hu, hu.
Daha bir numaranı görmedik Mike.
Yapan bir tane araba vardı ya, ona benzemiyor mu? Umduğun dağlara karlar mı?
Seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine paket dağıtıyoruz. Lan! Hay YouTube, merhabalar arkadaşlar. Tekrardan sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün paket atacağız. Bugün birazcık hava kapalı gibi, birazcık daha böyle düşük gibi şeyler böyle. Bak saat daha dokuz. Sesim bile açılmamış. Hani bu sesle şey yapıyoruz, çekiyoruz, ediyoruz. Kıymet bile lan.
Herkes dediğimi yapsın lan.
Abi bu aralar çok sık, aşırı bir sık maç yapmaya başladım. Dün iki tane yaptım. Cuma, Perşembe günü iki tane maç yaptım. Yani birazcık bugün aşırı yorgun kalktım. Aşırı değil de bir yorgun kalktım yani. Hakkını verdi yani. <laughs> Hakkını da verdik ha.
Öğrenirsek de hakkını da veririk ha.
<laughs> Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Yorumlarda yorum atarsanız yorumlarda yorum atın. <laughs> Arkadaşlar bu arada da bir videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Lütfen ilk baştan onları bir yapın ya kardeşim. Allahu Ekber. Yorum sonra da atarsın, sıkıntı değil. Abi sabahtan başladık. Herkesin çarşısı pazar olsun kardeşim. Haftanın başındayız. Haftanın başı yavrum. <laughs> Oo, sabah sabah nereden geliyor bu enerji? Bak şuradan geliyor bak.
Al kendini git artık. Yeter.
Ay. Yürü bakalım Trendyol. Ulan Trendyol sen de kahpe. Sen büyüyünce kepçe mi olacaksın sen? İyi, sen var ya. Şu an ne amına koyayım? Yollara düştük yani arkadaşlar, anlayacağınız.
Çünkü biz dönmeyiz.
Vallahi buraya kadar gelmişken biz de dönmeyiz.
Çıktık arkadaşlar, paketlerimizi atacağız inşallah bugün de, bugünü de kapatacağız. Biliyorsunuz pazartesi sendromu diye bir şey var. S**tirin gidin, öyle bir şey değil yani. Pazartesi sendromu falan filan değil. Bildiğin çalışmak istemiyorsunuz yani arkadaşlar. O kadar bir şey yani. Salı da git aynıyım. Pa Çarşamba da aynıyım kardeşim yani. Kimse bize lagaluga yapmasın, beni sinirlendirmeyin lan.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Arkadaşlar var ya gerçekten hani şu girdiğim işlerinden de birazcık bahsedelim. Yani gerçekten böyle ipi zorluyorlar. Neden zorluyorlar? Arkadaşlar ben içeri işlerini yapan bir insan değilim kuryelikte. Yok paspas at, yok bilmem masaları düzenle falan filan bir muhabbetleri dönüyor. Kardeşim bana gelmez böyle işler. Biz yani <laughs> biliyorsun bizi, beni, beni biliyorsun.
Biliyorsun. Aynen.
Kardeşim O yüzden de abi birazcık sıkılıyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi?
I'm boring. Sıkılıyorsan git al kıdem tazminatı.
E al kıdem tazminatını, siktir git, ne sıkılıyorsun?
Gerçekten arkadaşlar bazen bunaltıyor böyle şeyler. İş yerinde birazcık canımız sıkılabiliyor o yüzden. Hani gerçekten çalışan insanız, paket atan insanız. E kardeşim içeri işlerine de kurye karışmaz ki diyoruz. Normalde de zaten öyledir ama. O yüzden hani sen demiyorsun da ya birazcık sadece o konuda birazcık problem yaşıyoruz.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bir de sabah kalkma konusunda problem yaşıyoruz. Onun dışında şu anlık bir sıkıntı, fazla bir şey yok. Çok şükür. Kardeşim Trendyol'da da esnaf kuryeydik. Burada da esnafa girdik. Biz esnaf değiliz ama biz sigortalı S S K prim falan filan yani.
S S K Baykur.
Yani siz var ya böyle bir arkadaşımsınız. Hani gerçekten sizlere karşı konuşuyorum böyle. Kamera arkasında boş boş deli gibi kendi kendime konuşuyor gibi gözüküyorum ama ben sizlere içimi döküyorum kardeşim. Cemal Hakko. Aa, aa, aa.
Mahallede biraz negatif hissediyorum arkadaşlar ama bir papiçuyla hepimizi çözmez mi? Oynayalım.
Evet arkadaşlar, öğlen servisi inceden başlamıştır. Oo, yere sürttük. Sürtü. Ya hava da biraz kapadı baksana birader. Yağmur mu yağacak, ne yağacak ben anlamadım. Gün geçtikçe futbolda birazcık daha ilerliyoruz. Şimdi kulüp kulübe gidiyorduk. Bir tane kulüp bulmuştuk ama küçüklerle oynuyoruz tabii. Bizim yaşıtlarımız yok. En büyük benim yani işlerinde. Size öyle söyleyeyim. Öyle bir yerde oynuyoruz şu anda. Ee, lisans falan zaten tırto. Lisans şu an yok. Maçlarda da zaten adam akıllı çıkamıyoruz. Çünkü yaşıtlarımızla adam akıllı oynamadığımız için. Bir A takımımız yok yani. Amatör bal ligi falan değiliz yani. Onun harici abi oynamamız lazım. Yani gerçekten oynamamız lazım. Normalde kendi yaşıtlarıma göre ama şimdi seviyede değilim. O kadar e, futbolda adam akıllı e, bir kontrolümüz yok. Onun iyileşmesi lazım. Ondan sonra tabii olsaydı daha iyi olurdu. Ama biz ne anlatıyoruz koyayım ya. Antrenmanlara gidiyoruz işte arkadaşlar, o kadar basit. Bitti yani. Arkadaşlar bakın bu işin hani sabit müşterileri varsa eğer sulu yemeği gerçekten sıkıntı yani. Bir de çoklu müşterisi varsa birazdan size göstereceğim görüntülerde. <laughs> Veli izniniz var mı arkadaşlar? Herkes izin aldıysa göstereceğim yani. Ona göre. Yoksa göstermeyeceğim yani. Artı on sekiz görüntüler değil tabii ki de. Abi bir yüklenmişim.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Yani buradan anlayabilirsiniz yani. O pardon yani orada şey kartonlardan anlayabilirsiniz. Veliden izninizi aldınız değil mi? Tamam, başlıyoruz o zaman.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
Kaç tane poşet götürdük gördünüz mü? Dikiş var, dikiş. İşte bunların işleri de böyle. Bunu bir, iki, iki kere atıyorsun böyle. Allah'tan sonradan bizim eleman geldi ki gördüm yani, denk geldik. Yoksa hepsini tek başıma çıkaracaktım. Bakın şimdi tekrardan paketleri aldım. Servisleri edeceğim. Bak tek seferde kaç tane paket aldım, onları size göstereceğim. Bunlar bir yerin. Bir tanesini daha bıraktım ama siz görmediniz. Diğerine geçiyoruz, hadi bakalım. Hop, bu da diğeri. Oha lan. Arka teker nasıl oynuyordu gördünüz mü? Eyvah eyvah. Hop, bunu da aldık. Hop. Bunu da aldık. Arkadaşlar birazcık böyle yoğunuz işte. üç üç buçuk saat çakılı çalışıyoruz. Ondan sonra zaten iş azalıyor yavaş yavaş falan filan da. Oğlum arkadaşlar yoğunluk üstüne biraz yoğunluğumuz var. Akşam çıkınca iflahımız oluyor. Yapacak bir şey yok. Sen ne kadar büyüksün ya. Oho, turbo. Anı. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 kapıda kim var?
Arkadaşlar yavaş yavaş videonun da sonuna doğru geliyoruz. Bugünlük içeriğimiz bu kadar falan filandı yani. Falan filan yani. Ne yapıyordu?
Oldu Hazreti Musa'ya falan filan diyordu. Demiyor muydu abi, sen şahitsin.
Arkadaşlar paketlerimizi attık. İşte günü de bitirdik sayılır. Son paketimize gidiyoruz. İnşallah. İzleyen arkadaşlar niye hiç yorum atmıyorsunuz arkadaşlar? He? İlla ki ne yapalım? Yorumlarda buluşalım. Yorum atın, yorum. Birazcık etkileşim alalım ya. Ne olur ya, atmayın. Tikiniz sağ olsun kardeşim. Bugün haftanın ilk günüydü. Pazartesiydi bugün. Harbiden birazcık yoğun geçirdik. <laughs> Birazcık yoğun yoğun geçirdik. Ya yeni gelen arkadaşlar vardı, motorcular. Baba onlar hiçbir şey bilmiyordu. Giren bana girdi ya. Çatır çatır ben paketi salladım. Gidiyorum geliyorum. Kaç günüm. Ne oluyor lan? Bir tane araba vurmuş herhalde. Siktir. Abi çok kişi var ya.
Motor motorda mı olmuş? Allah arkadaşlar bir şey orada, arabaya motor. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlenip bana katlanabilirseniz çok teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen yola da atlamayalım. Sağ olun kardeşim. Yorum atmayı unutmayalım. Kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Geç geç aman koyayım. Bir kapanış yaptırmadınız be adama lan. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.